Merhaba arkadaşlar. Bugün evde kendi makinamın bakımını eşim yapacak. Tansiyonda problem var. Önce onu açacağız.
Canım, bunu ver.
Tansiyonu sökmek için tansiyonun başlığını yukarı aşağı veya sağ sol yaparak çekiyoruz. Daha sonra somun diye adlandırdığımız kısmı söküyoruz. Tek tek aparatları akılda tutarak söküyoruz. Aparatlarımız tamamdır. Şurada bir tane vidamız var. Düz vida. Ana gövdeyi sökmek için göründüğü gibi temizliğini yapıp tekrar takacağız. Kapat.
Bak burada.
Böyle bir aparat içinden çıkıyor.
Benim aklım
İçinden mili de var. Kaybetmeyelim. Kapat.
Şurayı da temizleyelim. Arkadaşlar biz evdeki olan olanaklarımızla söküp bakımını yapıyoruz.
Evet. Şimdi buranın toplanması. İlk olarak elimize aparatı alıyoruz. Düz.
Çok yaklaştırma.
Yayı içine oturtuyoruz. Çubuğun yeri zaten var. Çubuğun yerine oturtuyoruz. Aparatımız.
İç çubuğu koymadı.
Arkadaşlar aparatı taktık da iç çubuğu takmayı unuttuk.
Bunu <laughs> unuttuk şimdi. Şimdi geri sökeceğiz biraz.
İlk başta çubuğumuzu takıyoruz. Orta göbek. Ağız kısmı düz olacak. Çubukla itiyoruz. İttik. Ondan sonra yayımızı takıyoruz. Yayımız orta göbeğe gelecek şekilde. Tamam. Şöyle bir aparatımız var. Burada tırnağı dışarı gelecek. Ondan sonra sıkma aparatı somunumuz. Onu tutturuyoruz. Daha sonra kapağımızı takıyoruz. Sıfır konumunu ayarlıyoruz. Tamam. Bitmiş.
Tansiyon ayarımız bitti. Hadi hayırlı akşamlar. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Hadi görüşmek üzere.